Görmezden gelen gastır. Gelen gastır, görmezden gelen gastır, görmezden gelen gastır. Görmezden gelen gastır.
Tabii efendim.
Görmezden. Sans bir geçeceğim ha. Lan direkt atladım. Şap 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 şap.
Oğlum sen havaya ses, havaya ses, sesi neden açtın lan sen?
Aa, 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 aa.
Ha, sen...
Yani tek tek gelin abi.
Adam tek gelmiyor herhalde. Adam ak- adam akılsız ya. Anladın mı? Sa- Sans bir iki üç on iki. Bir de adamı da çalmaya çalışıyorsun ha.
E, ay.
Biliyor musun?
Tan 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 tan.
İlk benim kanalım kuruldu ama.
Sonra benimki ya. Ah lan. Lan senin kanalını kim kurduğunu biliyorum lan. Sen kendin kurmadın mı? A, a, ama oradaki kanalı da ben ben kurmadım. Değil mi?
Doğru. Ama kendi kendine kuruluyor kanal.
Evet.
İşte ben konuşturayım mı sen? Ne bastırayım?
Hayır. Ha çok kolay. Dik dik duruyoruz ya be. Ben bir ara seni yeneceğim lan Gastro. Şap şip şop şop. Ya abi Gastro güzel. Abi gaz. Evet hiç.
O ne cümleni cümleni söylüyor.
Bak savaş bak savaş yazıyor.
Orada fight yazıyor. Fight.
Fight. Arkadaşlar neyle çektiğimi görüyor musunuz? Yorumlarda yazın. Neyle çektiğimi.
Vay bir de gizli şeyini göster göster. Anlayanları söylüyor. Anlayanları söylüyor.
Söylerim lan. Sende de var lan değil mi?
Aynısı bende de var. Ama ben çok gizli bir yere saklıyorum.
Benimki de çok gizli değil mi? Benimki canın arkasında saklayan değil mi?
Oğlum, oğlum ben oğlum ben ben ne yaptım biliyor musun? Ben sana bunu indirdim ha. Haberin var mı? Bu mobizeni sana indirdim ben. Bu bu mobizen iki bin yirmi altı mobizeni.
Evet. iki bin. Ama ama bizim abimizde ama Party Creeper seksen sekiz Y T'de iki bin yirmi beş yirmi
Lan ne Party Creeper seksen sekiz Y T? Creeper seksen sekiz Y T.
Hı.
Yani Party Creeper eklenmiyor değil mi?
Kanalın ismi değişti mal.
Abi tamam tamam ya. Abi. Lan tek tek gelin abi. Tek tek gel. Bak hile buradaki şeyleri yaptın abi ya. Hile yaptın senin. Buradaki Gasto.
Sans bir iki üç on iki. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben artık seninle video çekmeyeceğim.
Niye?
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Canın canın istemiyor mu?
Yok yok. Artık hiç çekmeyeceğim.
O zaman o zaman kardeş kanal olmayız biz de. Kaç kaç abi kaç. Abi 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 ikiliden kaçıyorum abi nasıl? Üçlüden.
Sonra bravo. Hiçbir tane hiçbir şey yapmadım lan. Bravo lan.
Lan tabii ki buradaki çocukları eğ- eğlendirmeye çalışıyorum. Sen daha ne ne diyorsun lan? Sen daha hiçbir video çekemedin.
Oğlum. Çünkü akşam video çekeceğim kardeşim ya sana ne?
Peki
Belki ben geç çekeceğim. Kim bilir?
o zaman abi bittim bittim abi.
Aha bittin sen, bittin sen, bittin. Bittin sen abi.
Ya ben çarpmadıklarımı çarptıracak bana.
Ustam benim seni böyle de bir de böyle. <laughs>
Bak çarpmaya bak çarpmadıklarımın çarp çarptıklarımın çarpmıyorum şu anda çarptıklarıma.
Sonra çarpmadıklarını çarpıyorsun. Mal. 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 Bu arada senin canın neden gözükmüyor? Normalde hep gözükürdü. Saklı. Aa, harbi gözüküyor bu sefer. Ama biraz siyahlaşmış gibi. Sen üstüne neden sayılar var?
Tamam bekle. Şimdi don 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 din don don don.
Bence bu videoyu burada bitir.
Niye?
Çünkü çünkü biliyorsun nedenini.
Evet ya şarjım bitecek gibi değil mi?
Evet.
Lan!
Lan göz damlamaları bir şey bir şey. Şup mup kup kup lup.
Mal.
Tamam bekle şunu da bitireyim.
Hadi bismillah bitiyorsun sen.
Bitiyorum abi bitiyorum.
Hoppala nasıl ne kadar çabuk oluyor gördün mü?
Don din dan dan.
Seni kan aslında seni kanal üyesinden atıyorum lan.
Benim ismim Asamet mi?
Hayır.
Asamet mi?
Yani yanlış söyledim. Bak Sans bir iki üç on iki seni kanal üyesinden atıyorum.
Niye?
Atarım lan.
O zaman o zaman biz çık. Tamam tamam bekle. Tamam sen de şunu bitireyim bitireyim. Ha abi çarpmıyorum. Ama bir yerlere çarpıyorum sanki. Sanki gaz, gazlar farklı yerlere götürmüş gibi değil mi? Abi ne zaman can vereceksin ya?
Belki ben vermeyeceğim.
Senden satış yapıyor. P- peki. Sen bir şey söyleyeceğim Gaster. Siz niye siz niye bana siz niye bana bana karışıyorsunuz?
Ne lan? Çünkü sen Papyrus'u öldürdün. Sans'ı öldürdün.
Sansı mı? Sansı ben ne zaman öldürmüşüm ya? Hiç öldürmedim. Papyrus'u öldürdüm ama.
Papyrus'u da öldürdün. Sans'ı da öldürdün. Ve bir şey söyleyeceğim.
Hayır. No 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 no. No diyorsun ha değil mi?
Hani, eh, no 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 no.
Hadi can ver yallah.
Hayır ya. Can geliyor. Hiç istemediğim zamanda geldi. Hadi bismillah.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu burada videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.